Astro Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün Venüs Retrosu'ndan ve 20-26 Aralık haftasının detaylarından bahsediyor olacağız. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, hem Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi hem Venüs Retro'nun Oğlak'ta başlıyor olması sizin eğer yurt dışı ile ilgili işleriniz varsa, sevgili ikizler ve yükselen ikizler, sevgili ikizler, hem Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi hem Venüs Retro'nun Oğlak'ta başlıyor olması size para konularında, sevgili teraziler ve yükselen teraziler, hem Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi hem Venüs Retrosu'nun Oğlak'ta gerçekleşiyor olması gündeminizi eviniz, aileniz yapacak, kökleriniz yapacak. Öncelikle Venüs'le başlayalım. Venüs aşkın, bereketin gezegeni, aynı zamanda küçük şans gezegeni. Venüs bir burca girdiğinde biz o konuyla ilgili şanslı olmaya başlarız. Ama retro yaptığı zamanlar, ki bu hafta retro yapmaya başlayacak, etkisi birazdan başlamıştı aslında daha önceden ama olsun, bu hafta tam etkiyi hissedeceğiz. Biz biraz o konuda biraz yavaşlarız. Yani şansı kaybetmeyiz ama derinlere bakmamız gerekir bazı şeyleri görebilmek için. O yüzden Venüs Retrosu biraz kısmeti, bereketi azaltacak bir etki yaratabilir. Aynı zamanda 20-26 Aralık haftasında Uranüs-Satürn karesinde çok etkili hissetmeye başlayacağız. Biraz beklenmedik olaylar, sıkıntılar vaat eden bir kare bu. O yüzden de zorlanacağımızı söyleyeyim en baştan. Bir de bu hafta Güneş burç değiştirecek. Eğlencenin, neşenin, biraz umursamazlığın burcu Yay burcundan çıkıp Oğlak burcuna girecek. Hepimiz birazcık daha ciddileşeceğiz. Olsun, ciddilik de arada lazım olan bir şey gibi düşünebiliriz. Şimdi başlıyoruz. Burçlar ve yükselenleri nasıl etkileyecek bu Venüs Retrosu ve bu hafta neler olacak? Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, kariyer evinizde Venüs Retro'ya giriyor. Aslında kariyer konusunda fena bir dönemde değildiniz. Şimdi bu haftayla beraber hafiften böyle birazcık yönetimle zıtlaşmak, ofiste bazı şeylerin birazcık daha zorlaşması, işlerdeki akışın biraz yavaşlaması çok muhtemel olabilir. Aynı anda Güneş'in de sizin kariyer evinize giriyor olması aslında kariyere çok odaklanacağınızı, kariyerde yıldızınızın parlayacağını gösteriyor ama bu retro birazcık o şansı azaltabilir. O yüzden hep şöyle bakın olaya. Fark etmeniz gereken bir şeyler var orada. Aslında hani bereket gezegeni olduğu için retrolarını bile seviyoruz biz ne olursa olsun. O yüzden orada fark etmeniz gereken bir şeyler var. Belki size ipucu verebilir. Gökyüzündeki Uranüs-Satürn karesinin de böyle tatlı bir yanı yok <laughs> maalesef. O 2-11 hattında çalışacak. Para konusunda, çevreniz konusunda, hayalleriniz konusunda beklenmedik olaylarla karşılaşabilirsiniz. Beklenmedik sürprizler, beklenmedik engeller. Para konusunda dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, hem Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi hem Venüs Retro'nun Oğlak'ta başlıyor olması sizin eğer yurt dışı ile ilgili işleriniz varsa, hukukla ilgili işleriniz varsa, Akademik kariyerle ilgili işleriniz varsa bu dönemin hem bir yandan odak noktanız haline geleceğini hem de bazı engellerle karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Ne yapmak lazım böyle durumlarda? Her şey biraz yavaşladığında aslında biz detayları görmeye başlarız. Hayat ne anlatıyor bize? Biraz onu anlamamız lazım. Ne eksik kalmış belki ona bakmak lazım. O yüzden Venüs Retrosu'nu biraz böyle yorumlayın ama biraz engeller çıkacağını, biraz bereketinizin azalacağını söyleyebilirim. Peki gökyüzündeki Uranüs Satürn ne yapacak? 1-10 hattında çalışacak. Kariyerle ilgili beklenmedik, sürpriz ve zorlayıcı olaylar getirebilir sevgili boğalar. Bu haftayı birazcık daha büyük krizlerin ortasında geçirebilirsiniz. Nefes alın. Bunun size anlatmaya çalıştığı mesajı anlamaya çalışın. Sonra devam edin. Umarım kolay geçer sizin için de. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Sevgili ikizler, hem Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi hem Venüs Retro'nun Oğlak'ta başlıyor olması size para konularında çok dikkat etmeniz gereken bir dönem olduğunu söylüyor. Mahkemeler, davalar, krediler, başkasından gelecek paralar, bu konularla ilgili hem bütün odağınız orada hem de Venüs Retrosu'ndan dolayı aslında bereketli olduğunuz bir konuyken bir anda işler biraz yavaş ilerlemeye başlayabilir. Orada belki paraya bakış açınızla ilgili, belki parayı değerlendirmenizle ilgili dikkat etmeniz gereken şeyleri gösteriyor olabilir size. Parasal konulara lütfen dikkat edin. Aynı anlarda Uranüs-Satürn karesinin 12-9 hattından çalışıyor olması birazcık içsel anlamda, hayata bakış açınız anlamında zorlayıcı olayların gelebileceğini gösteriyor maalesef. Satürn'ün şöyle bir derdi vardır. Hep bir ders vermeye çalışıyordur. O dersin ne olduğunu anlamaya çalışın. Ne kadar erken anlarsak ödülü o kadar erken alıyoruz. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu hafta hem Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi hem Venüs Retrosu'nun Oğlak Burcu'nda olması sizin gündeminizi ilişkiler yapacak. Ortaklıklar, ilişkiler. Hem ana konunuz hem ilgilendiğiniz konu bu olacak. Hem de birazcık işlerin yavaşlayacağı, belki biraz zorlanacağınız, biraz bereketinizin azalacağı zaman bu hafta olacak maalesef. Yani ilişkinin içerisindeki hataları görmek olabilir bu. İlişkinin içerisinde sizi zorlayan şeylerin çok gün yüzüne çıkması olabilir. Umarım çözebileceğiniz sorunlar olur. Çünkü Venüs Retrosu'nda artık böyle halının altına böyle gizlenen şeylerin biraz ortaya çıkma ihtimali var. O yüzden ilişkinize dikkat edin lütfen. İlişkisi olmayanlar, yalnız olanlar için de zaten Venüs uzun zamandır Oğlak'taydı ve sizin 7. evinizdeydi. Aslında yeni yeni fırsatlar veriyor olmasını beklerdik. Yine de bu dönem karşınıza birileri çıkabilir, retro bile olsa, ama istediğiniz hızda, istediğiniz akışta olması birazcık daha zor. Gökyüzündeki 11-8 hattındaki Uranüs-Satürn karesi ise size diyor ki paraya dikkat edin. Yani zaten gökyüzünün konumu biraz zorlanacağımızı gösteriyor ki gündemde çok belli. Çok riskli şeylere, çok böyle bilmediğiniz konulara dalmamanızı, çok borç alıp verme işine girmemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, Venüs Retrosu 6. evinizde olacak. Güneş de Oğlak Burcu'na geçecek. Yine 6. evinize gelmiş olacak. Yani gündeminizde iş hayatınız, sağlığınız, rutinleriniz, Venüs'ün retrosunun konusu da bu. Hem bu konulara çok odaklanacaksınız ve daha çok çalışmaya başlayacağınız bir dönem olacak. Hem de Venüs retrosundan dolayı bazı aksaklıkları göreceksiniz.
Şans gezegeni Venüs aslında size bir süredir şans da veriyordu. Şimdi retro yapınca birazcık detaydaki o sıkıntılarla beraber belki de düzeltmeniz gereken şeyleri fark ediyor olacaksınız. İş konusunda aksaklıkların çıkması normal. Peki Uranüs-Satürn karesi 17 hattından çalışacak. Eğer ilişkileriniz, ortaklıklarınız varsa bu hafta biraz zorlanabilirsiniz. Beklenmeyen engeller, beklenmeyen sürprizler umarım atlatabilirsiniz. Yalnız olanlar için de yine bu dönem işle ilgili konular, ortaklıkla ilgili konularda zorlanacaklarını söyleyebilirim. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Sevgili Başaklar, hem Güneş'in Oğlak Burcu'na gelişi hem Venüs Retrosu'nun Oğlak'ta başlıyor olması gündeminizi de aşk yapacak. Retro'nun orada olması da birazcık zorlanacağınız konunun da o olacağını gösterecek. Aşkta ne arıyorsunuz, neyi yanlış yapıyorsunuz? Belki birazcık hani derinlerde kendi içinizde bir şeyleri fark edeceğiniz zamanlar, belki beklentilerinizle ilgili bir şeyleri fark edeceğiniz zamanlar gibi düşünebilirsiniz. 9-6 hattındaki Uranüs-Satürn karesi ise size şunu söylüyor. Yurt dışı ile ilgili işleriniz varsa ya da işte eğitimle ilgili konularınız varsa bu hafta beklenmeyen sıkıntılar ve zorlanmalar olabilir. Hazır olun. Engel çıkacak, en azından nasıl çözeceğim diye odaklanmaya çalışın. Bu arada evli olan, çocukları olan başaklar için de çocuklarıyla ilgili çok fazla gündem olabilir hayat. Yani biraz daha onlara odaklanmaları gereken, biraz daha onlarla ilgilenmeleri gereken bir dönem olabilir. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, hem Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi hem Venüs Retrosu'nun Oğlak'ta gerçekleşiyor olması gündeminizi eviniz, aileniz yapacak, kökleriniz yapacak. Ama Retro'nun da orada oluyor olması aynı zamanda bu konularla ilgili bazı şeylerin birazcık daha aksayabileceğini gösteriyor. Belki birazcık daha aileyle ilişkilere bakmanız lazım. Belki yatırım yapmayı planlıyorsanız ya da yatırımla ilgili bir aksiyon almayı planlıyorsanız bu dönem belki o işler birazcık daha yavaşlayabilir. Dikkatli olun. Özellikle yatırım konularında birazcık daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Uranüs-Satürn karesi 8-5'te çalışacak. Lütfen riskli işlemlere girmeyin. Hiç beklemediğiniz şeylerin olma ihtimali çok yüksek. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Sevgili akrepler, bu hafta hem Güneş Oğlak Burcu'na geçecek hem Venüs Retrosu Oğlak'ta olacak. Yani gündeminizde seyahatler, eğitimler, belki araba almayla ilgili konular, belki iletişimle ilgili konular olacak. Venüs Retrosu'nun da orada olması aynı zamanda çevrenizdeki bazı insanlarla, yakın çevrenizdeki kardeşler, kuzenler, arkadaşlar olabilir. Bazı şeylerin biraz daha yavaşlamasına ve birazcık daha sorunların ortaya çıkmasına sebep olacak gibi düşünebilirsiniz. Bu bir süreç. Detayda şuna bakmaya çalışın. Ben neyi görmemiştim, artık neyi görüyorumu fark etmeye başlayacaksınız. Belki ilişkileri bir daha gözden geçireceksiniz. Peki gökyüzündeki Uranüs-Satürn karesi ne yapıyor? 7-4'te çalışıyor. Yine evli olanlar, ortaklığı olanlar bu dönem birazcık daha dikkatli olsunlar. Beklenmedik sürprizler ve beklenmedik sıkıntılar çıkabilir. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Sevgili yaylar, hem Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi hem Venüs Retrosu'nun Oğlak'ta olması size diyor ki para konularına dikkat et. Yani Güzel paralar geliyordu belki bir dönemdir. Venüs oradaydı çünkü. Sizi destekliyordu ama şimdi bu dönemle beraber biraz yavaşlayabilir. O yüzden birazcık daha dikkat etmekte, harcadığınıza dikkat etmekte, yatırımlara dikkat etmekte fayda var. Gökyüzündeki Uranüs-Satürn karesi de 6-3'te çalışacak. Günlük rutinleriniz, işleriniz, ticaret hayatınız varsa eğer bu konularla ilgili sıkıntıların ortaya çıkacağını gösteriyor. Bazı kopuşlar, beklenmedik kopuşların yaşanabileceğini gösteriyor. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, hem Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi, öncelikle doğum gününüz kutlu olsun. Hem Güneş'in birinci evde olması hem Venüs Retrosu'nun birinci evde gerçekleşiyor olması dış görünüşünüz ya da hayata bakış şeklinizde bazı değişiklikler yapmak ihtiyacını çok arttırabilir. Ama Venüs Retro yapmayın. Yani çok güzel olmayabilir, istediğiniz kadar iyi olmayabilir. Çok saçı kestirmek, işte estetik yaptırmak için uygun zaman değil. Dikkatli olun derim ben. Gökyüzündeki Uranüs-Satürn karesi 5-2'de çalışacak. Size de aynı şeyi tavsiye edeceğim. Yatırımda çok riskli yatırımlara gitmeyin. Özellikle borsa, Bitcoin gibi şeyler bu dönem size pek iyi gelmeyebilir. Yatırım tavsiyesi değil <laughs> elbette ama dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü bu iki gezegen birbirlerini çok sevmiyorlar. Çok zorlayabilirler. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, hem Güneş 12. evinize girecek hem Venüs Retrosu 12. evinizde olacak. Biraz depresif, biraz mutsuz, biraz ne kadar moral bozucuyum değil mi? <laughs> Öyle demeyelim de şöyle diyelim o zaman. Diyelim ki biraz kendi kendinize kalmanız gereken zaman, biraz ruhunuzu dinlemeniz gereken zaman, birazcık meditasyon yapmanız gereken, belki kendi içinizde bazı çözümleri bulmanız gereken zaman. O anlamda böyle birazcık daha ruha dönersek, kendimize iyi gelecek şeyler yaparsak çok daha güzel atlatabiliriz. Peki Uranüs-Satürn karesi 4-1 hattından çalışacak. Aileyle ilgili krizler, hayatın geneliyle ilgili krizler yaşatabilir bu kareler size. Daha temkinli olmakta fayda var. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, hem Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi hem Venüs Retro'nun Oğlak'ta olması size diyor ki bu aralar çok böyle bir hayallerimin peşinde gitmek istiyorum hissi gelecek. Çünkü Güneş oraya giriyor. Hem bir kalabalıklara karışma isteği çok fazla gelecek. Ama Venüs Retro'nun da orada oluyor olması belki fazla para harcamanıza, belki bu alanda bazı sıkıntılar yaşamanıza, belki o hayaller konusunda birazcık geri adım atmanıza sebep olabilir. Bir düşünün. Sonrasında ilerlemek daha kolay olabilir. Birazcık içe dönmek gibi düşünebilirsiniz bu dönemi. Biraz kalbi dinlemek gibi düşünebilirsiniz. Peki gökyüzündeki Uranüs-Satürn karesi de 3-12 hattında çalışacak. Çok net bir şekilde bazılarınız, arkadaşlarınızdan bazılarını, belki kardeşlerle ilgili büyük krizleri gösteriyor. Bazı arkadaşlar hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Bazı beklenmedik iletişim krizleri sonrasında hayatınızı biraz sadeleştirmeye karar verebilirsiniz. Bütün yükselenleri ve burçları söyledim. Güzel geçirmenizi diliyorum. Kötü açılar, zorlayıcı açılar da korkutmasın. Aslında onlar birazcık daha bitmesi gereken şeyleri hayatımıza çıkaran etkiler. O yüzden biraz öyle bakın. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.